Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta para şans bloklarıyla en güzel eşyaları çıkartıp arkadaşlar hızlı bir şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız ve hayatta kalacağız. Gördüğünüz gibi boş bir dünyadayız ve burada para blokları var arkadaşlar ve bu para blokları hızlı bir şekilde açmaya başlayabiliriz. Hemen hızlı bir şekilde açmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Şuradan hemen hızlıca açalım, farklı eşyalar çıkartmaya başlayalım. Olamaz, bir tane yarasa sayesinde uçabiliyorlar ama hepsinin işi bitecek. Şuradan bir kaçalım, bizim şu an kılıcımız yok. Aha, hepsi sırayla aşağı düşmeye başladılar. Verimlilik 5 var. Bununla bir şeyler kırabiliriz. Kuleler çıkıyor durmadan. Durmadan kule çıkması iyi değil arkadaşlar. Şimdi bu cadılar güneşte yanmıyormuş ve bizim peşimizden gelmeye devam ediyor. Bir dakika, kendimize bir tane kılıç çıkartmak zorundayız. Evet, şu para tecrübeler geldi. Ah be, iki tane çubuk geldi, tamamdır. Demir blok. Gitgide o kılıcın en güzeli geldi ve çok güçlü bir kılıç geldi. Şimdi işleri bitti. Şu pastayı bir yiyelim. Evet. <laughs> Kule gitgide bitmeye başladı. Kule aslında biterse işimiz daha da zor olmaya başlar. Aha, kule birbirine saldırıyor mu acaba? Bakayım bir. Şurada kemik var. İskelet, tamam, şu okları bir alalım. Birbirlerine saldırmaya başladılar. Çok iyi. Bakalım kulenin işi bitecek mi? Biz şurada bir açmaya devam edelim. Bizim işimiz bitti galiba. Aha, çubuklar, bir dakika, tahta kazma hiç yoktan bir alalım, üzerimize dursun, şunları alalım ve bir tane de bu. Şimdi çalışma masası biz yapalım. Ağaç toplamaya gerek kalmadan yaptık. Şuraya koyalım. Evet, çubuğumuz da var, kılıcımız var. Şurada pastamız vardı. Aynen, şu pastadan zehirlenmeden yiyebilir miyiz acaba? Çok iyi, bunlar artık bize saldırmıyorlar. Bakın kulede birbirlerine saldırmaya başladılar arkadaşlar ve bizi unuttular. Biz şuradan onlar birbirine saldırıyorken arkadaşlar şöyle açmaya devam. Oo, bakayım, bu bir tane verimlilikli bir tane çapa. Aynen, tek bir yeri çapaladığımız anda iş biter. Zırhlar çıktı. Şu anda gücümüz birazcık artsın. Bu sefer güzel şeyler çıkartmaya başladık. Şimdi elmasımız yok. Olamaz. Kazmamız var. Bir dakika, seni kurtarabilirsem çok iyi. Aynen. Tahta kazma sayesinde kurtardık. Bunların birbirine saldırması birbirlerini yok etmeye yetmiyor arkadaşlar. Aynen, ama bize de saldırmamaları güzel. O yüzden elle... Gidin buradan. Şimdi şu blaze'leri yok edersek hiç yoktan malzeme düşer. Blaze'e ihtiyacımız var. Elimizdeki neden bu kadar güçsüz? Hala blaze çubuğu düşüremedik galiba. Git buradan. İşim bitti. Ah be, işimiz bitti. Aha, söndü tekrar, tamamdır. Kaç buradan geri. Şimdi bizim yemeğe ihtiyacımız var aslında. Blaze'ler gitmeden bir yok edersek çok iyi arkadaşlar. Blaze yeterince düştü. Bunlardan çubuk biriktirebiliriz. Belki Blaze çubuğu bir daha bulamayabiliriz yoksa.
O kadar blaze yok ettik, sadece bir tanecik düştü. Bizim elmalarımız nerede? Şurada bir yere elma düştü. Evet, blaze çubuğu çıkartmaya çalıştım ama çıkartamadım. İskeletler gidin buradan. Yine iskelet çıktı ve bu sefer kule değil. Hepsi bize saldırabiliyor. Evet, bir kaçalım. Makasımız var bizim. Bir dakika, şu koyunu... <laughs> Koyunun etrafına oklar geliyor. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Bizim neden yayımız yok ki? Okumuz var ama yayımız yok. Suya girmeyi başarmış. Bakayım bir başkası yok. Şunu makaslayalım bir tane. Olamaz, koyuna neden sen ok atıyorsun? Koyunun işi bitti mi acaba? Aha, bitmemiş. Çok iyi, biz zaten 3 tane bulduk. Evet, yatağımız hazır. Arkadaşlar cadılar kendilerini hala yok etmeyi başaramadılar. Şimdi hızlı bir şekilde 3 tane koyacağız. 3 tane yün. Yatak hazır. Evet, şimdi şurada baltamız üzerimizde yok. Kömürü bir tane sandık yapsak aslında güzel olabilirdi. Gidelim birazcık malzeme çıkartalım tekrar. Hayatta kalmamız devam ediyor arkadaşlar. Evet, şuradan. Olamaz, ikinci kule bu. Bugün kule durmadan çıkıyor ve bu kuleyi birbirine saldırı hale getirebildik mi? Bu sayede bize saldırmayı unutuyorlar. Yarasanın işi bitecek. Olamaz, gerçekten kule çıkıyor arkadaşlar bugün. Şunu aç bakayım. Sünger çıktı, tüy düşüşü. Evet, bir tane örsümüz oldu. Zincir kask. Kovalar oldu ve güzel şeyler çıkart. Bir dakika. Ve artık bir tane arkadaşlar. Evet, koruma 2, koruma 1. Pantolonumuz da güçlü olmaya başladı ve şu köylüden kazmamız hiç yoktan var. Yemeklerimiz oldu. Şunları alacağız. Evet, elmaslarımız oldu. Kazmamız oldu ve bir tane de yayımız oldu. Şu anda gerçekten bayağı güçlü olduk ama sonsuzluk çıkmadı. Yayımızda neden bir sonsuzluk yok ki? Evet, sonsuzluk olsa çok iyi olabilirdi. Artık elmastan bir kazmamız var. Köylü sen ne yaptın? Bakayım bir şimdi. Bize sonsuzluk olan yay 21 tane. Ah be, bir tanecik elmas eksik. Olamaz, şansımıza bakar mısınız? 21 taneye sonsuzluklu yay veriyor. Bizde 20 tane elmas var. Bir tane elmas blok buldum. Şunu bir alırsak onun üzerinde. Evet, şu andan itibaren sonsuzluklu yayımız sayesinde çok güçlü olduk. Şimdi 29 oldu. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde gelirsek. Evet, 21 tane. Şunu buraya koyacağız ve 21. Şu anda sonsuzluklu yayımız var arkadaşlar ve bununla istediğimiz kadar ok atabildiğimize göre şu kuleleri bir yok etmeye başlayalım. Gidin buradan. Kulelerin hepsini şöyle yok edelim, artık gitsinler. Bakın kule bozulmaya başladı. Bir tane daha kule vardı. Diğeri nereye gitti? Evet, kule işini bitiriyorum. Okumuz sonsuz.
Elmasımız kaç tane kaldı? Hiç kalmamış. Açmaya devam. Lapisler çıktı. Bir tane sandık yapacağız arkadaşlar. Şimdi çakmak taşı. Aha, şulker kutusu çıkması güzel. Şunu bir yok etmeyi başarırsak. Olamaz, iyi kaçıyor. Gel buraya. Evet, şimdi işi bitti. Ama o da bizi... Oo, bunlar bizim yanımıza gelmiş. Biz ondan zehirleniyormuşuz. Olamaz. Şundan işini bitirelim. Bizi bulup gelmişler arkadaşlar. Birbirlerine kule bittikten sonra saldırmayı bırakmışlar. Evet, şöyle hızlı bir şekilde buradan ikisini de yok etmeye çalışıyorum ama bir türlü yok olmuyorlar. İşimiz bitecek. Zehir bitmedi. Şurada bir sandık var. Şu sandığın içi boş mu acaba? Şu sandığı bir kıralım buradan. Arkamızdan bize gelmiyor. Tamamdır. Bir tane sandığımız, bir tane kutumuz oldu. Üzerimizi düzenleyeceğiz. Git buradan. Şunun işi neden bitmiyor bu kadar? Olamaz böyle bir şey. Gerçekten güçlüymüş. Şimdi sandık bir tane bulduk. Bir tane de şulker kutusu bulduk. Şu ikisini koyacağız. Sandığı böyle koyalım. Bunu da şöyle koyalım. Şimdi örsümüz bir tane oldu. Örsümüzü şu yatağın baş tarafına koyacağız. Evet, sandık çıkarsa çok iyi. Maden sandığı. Şunun içine maden olan şeylerden birazcık koyalım şöyle. Neyin üzerine koyabiliriz? Örsün üzerine bunu koyabiliriz. Şimdi şu sandığın içine arkadaşlar koyacağımız şu var. Bir tane yay var. Şu çiçeğe koyalım gitsin. Şunları arkadaşlar şuraya şöyle atalım gitsin. Bunlar üzerimize yer kaplıyor. Yemeğimiz zaten iki tane var. Bir tane daha zırhımız varmış. Onu da koyalım. Evet, başka maden. Taşları toplayıp bir tane fırın yapabiliriz ve demir. Bir dakika. Şuradan bir taş toplamaya bir başlayalım. Aha, demir de var. Bir dakika, şu demirleri alacağız. Evet, demir iki tane şöyle aldık. Çok iyi, demirleri aldık. Bir tane de şuradan taş topladığımız anda arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Aynen. Hemen bir tane de fırın yapalım. Evet, fırın yapacak kadar topladık mı acaba? Çok iyi, bakayım bir şimdi 10 tane. 10 taneden bir tane fırın yapacağız. Demirleri pişirip çakmağımız hazır olsun. Evet, çakmak çıkartamadık ama çakmak taşı çıktı. Şimdi şuraya şöyle bir tane fırını koyalım. Aynen, içine kömürler gelecek. Evet, kömürleri şöyle bir koyalım. Şimdi kömür kendini pişirmeye başlarken biz bir gidip şans blok açmaya devam edelim. Pişireceğimiz şey çok fazla. Taş çıkartmayı başarırsak da güzel. Aynen, bizim daha fazla taşa ihtiyacımız varmış aslında. O elmas çıkar mı? Olamaz. Wither'lar çıktı ve şu anda peşimizden hızlı bir şekilde geliyorlar. Wither kafası düşürebilir miyiz acaba? Evet, Wither'ların çıkması iyi olmadı. Bunları tuzağa çekebilir miyiz? Aha, Wither'ların yanmıyor. Bir tanesi gitti. İkincisi gitti. Şu da gitsin. Wither'lar peşimizi bıraktı arkadaşlar. Ve Wither'lardan kafa düşmeyecek galiba.
Evet, şöyle hızlı bir şekilde devam. Wither'lar bize saldıramıyor şu anda. Çok güzel bir şekilde hepsini yok ettik ve hiçbir şey düşmedi. Aynen, bir tane Wither kaldı. Evet, o da bitti. Wither'ların hiçbirinden de hiçbir şey düşmedi. Kömür düşmüş sadece, tamamdır. Açmaya devam. Elmas blok bir tane çıktı ve yeni bir ağaç çıktı. Altın kılıç. Şans blokları çıktı. Bir tane balık çıktı. Şu sandığı bir alalım geri üzerimize. Çok iyi arkadaşlar. Açmaya devam. Bir vuruşta açalım şöyle. Bakayım bir çubukta savurma 10. Yanımızdan uzaklaştırmaya yeter. Güzel bir şekilde şu taraftan açmaya devam. Köylü sen burada ne yapıyorsun? Aha, bir tane elmas. Oo. Şimdi patlama çıktı arkadaşlar ama şuradan üzerimizde kovamız var. Bir dakika, şuradan bir su alırsak. Aynen, suyumuzu hızlı bir şekilde şurada bir tane ağacımız var. Şuraya suyu koyarsak. Karpuz kaç tane? Bir tanecik karpuzumuz olmuş. Aynen, şu bir tane çapa direkt gidiyor mu? Gitti. Aynen. Bir tane karpuz diktik, bunu çoğaltacağız. Bir tane daha sandık getirdik. Evet, sandığı şuraya koyacağız. Şimdi bu sandığın içinde şurada maden sandığımız var. Elmasın bir tanesini koyalım. Kömürler pişti mi? Şu kömürler pişmeye bir devam etsin. Bir tane daha taş toplasak güzel olabilir aslında. Yemeğimiz zaten var. Tamamdır. Şu ağacı dikelim. Bakın bu biyomda olmayan bir ağaç çıktı arkadaşlar. Bunu da şuraya dikersek hemen büyür. 12 tane kemik tozu. Evet, yeni bir ağacımız daha oldu. Şimdi şu kemiklerimiz olması güzel. Şuraya koyalım gitsin. Okumuz var. Şimdi kömürler pişmeye devam ediyor ve yemek pişireceğiz. Birazcık taş toplasak olur aslında. Karpuz büyüyene kadar burada bunlar da pişti arkadaşlar zaten. Bir tane kaldı. Hızlı bir şekilde açmaya devam. Evet, belki güzel malzeme çıkartırız arkadaşlar. Fırında demir pişirmemize bile gerek kalmaz. Topla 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 topla. Altınların hepsini aldık. Şimdi yukarılara doğru birazcık çıksak güzel olabilir aslında. Şuradan arkadaşlar en yukarılara doğru çıkabilir miyiz? Almadığımız karpuz kalmış. Evet, şöyle en yukarılara doğru bir çıkalım. Köylüler zaten buradaymış. Zümrüt çıktı bakın. Oo, çok iyi. 19 tane. Olamaz. Kaç buradan çabuk. Patladı. Köylü tam TNT'nin dibine. Olamaz. Köylü gitti. Şimdi şunu açmaya bir devam arkadaşlar. İşimiz bitmiş olabilir ama bizim sonsuzluklu yayımız var. Evet, kaçmak zorundayız.
Olamaz, kafamızın tam üzerine atlıyor. Arkamızdan çok hızlı geliyor. Şuradan kaçmayı başarırsak. Kaçmayı başaramıyorum. O suya gitmeye çalışıyor ama onu suya girdirmeyeceğiz. Gel buraya, sen nereye kaçtığını zannediyorsun? Tamamdır, kaçması güzel. Evet, altınlar çıktı. Lapisler, bütün madenler çıktı. Bakayım bir alamadığımız var mı? Üzerimizde şu toprağı atarsak altınlar var. Şu altınları çevirirsek 53 tane oldu. Bir tane almadığımız şu zırh kaldı arkadaşlar. Slime sanki buraya tekrar geliyor. Bir dakika, şuradan bir şey atmak zorundayız. Zırhı da aldık hızlı bir şekilde ve gördüğünüz gibi şurada pastamız var. Yiyelim bir tane. Şimdi tank 1 özelliği var. Şu anda arkadaşlar bu sefer hiç end çıkartamadık ve aynı zamanda gördüğünüz gibi Blaze'lerden malzeme de çıkartamadık. O yüzden şu ağaçları şuraya bir koyalım şöyle. Yünlerimiz oldu. Evet, maden sandığına şunları koyacağız. Altın, demir. Demirimiz oldu. Demir pişirmeye gerek kalmadı. Şunlar pişmeye başlasın. Şuradan bir tane demir alacağız. Şu demiri koy gitsin, altınlar. 64 tane, 3 tane altın elma yapabiliriz. Altınlarımız hazır arkadaşlar. Şunları buraya koyalım gitsin. Üzerimizde dursun. Şu kürek burada kalsın. Tamamdır. Üzerimizi güzel bir şekilde düzenlemeyi başardık ve elmasımız 10 tane daha varmış. Şimdi üzerimiz bayağı güzelleşmeye başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmamız, her şeyimiz var. Şu demirin bir tanesiyle çakmak yapacağız. Aynen, o da hazır. Obsidyen hiç çıkartamadık. End hiç çıkartamadık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şurada yemekler pişmeye başladı. Aynı zamanda hızlı bir şekilde blaze'leri de çıkartamadık. Elmastan kendimize bir tane bot yapabiliriz. Evet, şimdi elmastan 4 taneye bir tane de bot yapalım. Ayakkabımız yok. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde zırhımızı fullledik. Devam. Şu para bloklarını bir açalım. Kendimize bir end çıkartmaya çalışalım ama çıkartamadık. Köylü hoş geldin. Şimdi taştan malzemeleri veriyorsan bunları alamayız. Bakayım bir. Şunlar 7 tane yavaşlık veriyor. Oo, bunu alabiliriz 11 tane. Lapis bloklar. Olamaz. Şimdi de Enderman kulesi çıktı. İşimize yarayan bir kule arkadaşlar. Bunlardan şimdi Enderman bir dakika, inciler biz saldırmayı başarırsak sırayla hepsini tek tek yok edeceğiz. Evet, ışınlanmasana, gel buraya. Kuleyi tek tek yok ettiğimiz anda, bunlardan sırayla inci düşürdüğümüz anda malzemeler bugün böyle çıkıyor. Hep kule şeklinde. Gel buraya. Kaçmasana. Olamaz, bu sefer kaçıyor ama yandığı için galiba. Kulenin en altındaki bize saldırabiliyor ve sırayla bir dakika, bir tane yemek yemeliyiz.
Evet, canımızı bir artan çok uzağa kaçıyor arkadaşlar. İki tane mi ışınlanıyor acaba aynı anda? Ah be, bu kulenin peşinde koşması zor. Bir tane yapmayı başardık ama. Şimdi hayatta kalmamızı tamamlamak için bundan 12 tane lazım ve Enderman'ler nereye gitti? Enderman'ler ışınlanıp kaçtılar. Enderman'ler siz nereye gittiniz? Enderman'ler tekrar gelse çok iyi olacak arkadaşlar ama Enderman'ler bir daha gelmez galiba. Evet, şöyle hızlı bir şekilde açmaya devam. Olamaz. Enderman'leri çıkart. Şunları bir alalım. Kumlarımız yoksa dursun üzerimizde. Tamamdır. Evet, şimdi şunu atalım gitsin içine. Oo, obsidyen çıktı bakın sonunda. Şöyle hızlı bir şekilde şu zümrütlerle obsidyenleri bir toplayalım. İnci end geçit çerçevesi çıkarsak çok iyi. Hatta şunun bir tanesini atsak kaybolur mu acaba? Bununla arayarak buluruz arkadaşlar end portalını. Evet, şimdi şu ağacın altına portal yapmak istiyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şuraya portal hazır. Çok iyi çakmağımız var. Evet, şunu da aşağı tarafına şuraya olamaz. Portalı kurduğumuz anda gelmeye başladı. Tamamdır, portal hazır. Şimdi portalımızı açtık. Bizim hızlı bir şekilde arkadaşlar kendimizi birazcık daha geliştirip Enderman'lerden Ender gözü düşürmemiz gerekiyor ve aynı zamanda bir tane daha sandığımız olmuş. Bir dakika, şu sandığı şuraya bir koyalım. Evet, içinden çok güçlü zırhlar çıktı gördüğünüz gibi. Olamaz, sandık gerçekten çok iyiymiş. Şu ikisini bir alalım. Şu andan itibaren gerçekten aşırı güçlü olduk arkadaşlar. Kılıç zaten keskinlik onlu. Şu anda aşırı güçlü olduk. Oo, hızımıza bakın. Arkadaşlar oyunumuz çökebilir. Olamaz. Şimdi Enderman'leri bulabiliriz aslında. Enderman'ler nerede? Olamaz, oyunumuz çökecek. Şu andan itibaren kaybolduk. Bir dakika, azıcık yürüdüğümüz anda çok hızlı yürüyebiliyoruz. Şöyle. Aha, para yerini geri bulduk. Şu ata bir tane vuralım bakalım. Vuramıyorum ki, çok hızlı. Yanına azıcık yaklaşmak istediğim anda çok daha ileri gidiyor. Bir tane de altın elma yiyelim. Evet, şu anda kalplerimiz de dolduğu anda çok iyi. Evet, evimize geri gelmeyi başardık ve şu hızlı acaba botu çıkartsak yeterli mi? Yeterli değil. Hepsinde de aynı hız olduğu için çok hızlandık. Şimdi o yürüdüğümüz yeri de buz yapıyor. Şuna bakın. Azıcık gidebilirsek gidemiyorum ki, içine girmek için aşırı hızlı. Çukurun üstünden geçiyor. Şuna baksanız o kadar hızlı ki çukurun üstünden geçiyor. Şu sandığın içine şu zırhları koyacağız. Evet, obsidyenleri koyalım. Zümrütümüz neredeydi? Şu sandığın içinde.
Aynen, Enderman'ler şu anda gelirse arkadaşlar gerçekten bayağı güçlü olduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde para şans bloklarını açarak eşyalar çıkartmaya çalışıyoruz ve oyunu bitirmeye çalışıyoruz ve gördüğünüz gibi şu anda çok hızlı ve güçlü olduk arkadaşlar ve fullüz. Bu zırhları çıkartmamız gerekiyor yavaş yürümek için. Ve aynı zamanda bugün end çerçevesi ve Ender gözü çıkartamadık. Birazcık daha çalışmamız gerekiyor ve onları tamamlayacağız ve hayatta kalmamızı ilerleteceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.